Kıymetli Hazirun, bize ölüm hükmü verenler, bize kefen biçenler, devletimizi parça parça etmek isteyenler, Reval'de bir masa etrafında bu işi yapabileceklerini sandılar. Fena halde yanlışa düştüler. Rusya'dan haber geldi. Pulitov fabrikasında işçi isyanı çıkmış. Reval'deki masa yıkılmıştır. Şimdi yeni bir hamle başlatacağız paşalar. Ve bu hamle Balkanlardan başlayacak. Sizlere sorarım paşalar. Balkanlar kimindir?
Türklerin, Rumların, Bulgarların, Sırpların, Hırvatların, Arnavutların, Boşnakların, Makedonların ve dahi çoklarınındır hünkârım.
Hayır paşa, yanılırsınız. Balkanlar kimindir bilir misiniz? Yetim çocuklarındır. Kimdir o yetim çocuklar? Şehit olmak vecdiyle Kosova sahrasında, Mohaç meydanında can verip toprak alan akıncılarımızın yetim çocuklarıdır. Balkanlar mirastır.
Lakin şimdi birçok devlet var. Osmanlı Devleti'nin doksan üç harbinden sonra elinden alınan topraklar üzerine kurulu.
O topraklar bizden çalınmıştır paşalar. Çalınan mal mutlaka sahibine geri döner. O topraklar mutlaka bizim olacak. İnşallah.
İnşallah.
Bu bencil bir fikir değildir paşalar. Niçin bizim olmasını isteriz bilir misiniz? Osmanlı Balkanlarda olduğu vakitler her zaman huzur içinde oldu bu halklar. Çünkü Fatih Sultan Mehmet Han'ın ahitnamesi vardır. Okuyunuz paşa.
Ben ki Sultan Mehmet Han'ım. Bütün insanlar tarafından bilinsin ki bu padişah buyruğunu ellerinde bulunduran Bosnalı Fransisken İsevilere büyük bir lütufta bulunarak şunları buyurdum. Adı geçenlere ve kiliselerine hiç kimse engel olmayacak ve sıkıntı vermeyecektir. Ve onlar sakınmaksızın ülkemde yaşayacaklardır. Ve kaçıp gidenler bile güven içinde olacaklardır. Gelip ülkemizde korkusuzca oturacaklar ve kiliselerine yerleşeceklerdir. Ne ben, ne vezirlerim, ne kullarım, ne uyruklarım, ne de ülkemin bütün halkından hiç kimse adı geçenlere, kendilerine ve canlarına ve mallarına ve kiliselerine ve dışarıdan ülkemize gelenlerine dokunmayacak, saldırıp incitmeyecektir.
Yeri göğü yaratan rızıklandırıcı Allah adına ve Kur'an adına ve ulu peygamberimiz
Sallallahu aleyhi ve sellem.
adına ve yüz yirmi dört bin peygamber adına ve kuşandığım kılıç adına yemin ederim ki bu kişiler emrime itaat ettikleri sürece bu yazılanlara hiç kimse uymazlık etmeyecektir. Böyle biline.
Biz Balkanları bu düstur ile idare ettik. O halkların mesut olmasının yoluysa ancak ve ancak adil bir idareyle mümkündür.
Lakin hünkârım, affınıza mağruren, ne İngilizler ne de Ruslar onlara adil bir idare sunmuyorlar.
Şimdi Balkanlarda bir ittifak kuracağız paşalar. Cihan Harbi Balkanlardan ateşlenecek. Ve biz orada bir ittifak kurarsak bu Cihan Harbi'ne de mani olabiliriz. İlk hamle olarak Bulgarlarla ittifak kuracağız. Hariciye Vekili Petkov'u çağırdık. Tevfik Paşa işi idare edecek.
Hariciye Komisyonu vekili olarak ben de yardım etmek isterim.
Şimdilik Tevfik Paşa kafidir.
Buyurun.